Ebu Derda Hazretleri Şam'da kadılık yapıyordu. Bir gün şehri dolaşırken halkın kötü ve ağır sözlerle bir günahkara hakaret ettiklerine şahit oldu. Onlara sordu. Siz kuyuya düşmüş bir adam görseniz ne yaparsınız? Oradakiler, ip sarkıtır, kurtarmaya çalışırız dediler. Bunun üzerine Ebu Derda radıyallahu anh, o halde bu günah kuyusuna düşmüş adama niçin merhamet etmiyorsunuz? Ona da bir saadet ipi uzatıp içine düştüğü felaketten kurtarmaya baksanıza dedi. Birisi sordu. Allah Teala günahkarları cehennemle tehdit ederken siz bu günahkara düşmanlık duymuyor musunuz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin terbiyesinde yetişmiş bulunan güzide sahabi bu suale şöyle cevap verdi. Evet, düşmanlık duyuyorum. Fakat ben onun şahsına değil, yaptığı çirkin fiillere düşmanım. Günahı terk ettiğinde o yine benim din kardeşimdir. Nakledildiğine göre İbrahim bin Ethem Hazretleri bir sarhoşun pis kokulu ve bulaşık ağzını yıkamış. Bunu niçin yaptığını soranlara da, eğer Yüce Allah'ın adını zikretmek için yaratılan dil ve ağzı bulaşık olarak bırakırsam hürmetsizlik olur demişti. Adam ayıldığında ona, Horasan zahidi İbrahim bin Ethem senin ağzını yıkadı dediler. Bu durumdan mahcup olan sarhoşun gönlü de uyandı ve şöyle dedi. Öyleyse ben de tövbe ettim. Böylece bir hidayete vesile olan İbrahim bin Ethem Hazretlerine rüyasında Allah katından şöyle buyuruldu. Sen bizim için onun ağzını yıkadın. Biz de senin için onun kalbini yıkadık.
Allah'ım, Habibin Muhammed Aleyhisselam'ın bıraktığı emaneti hakkıyla taşıyıp hayatımızda yaşamayı nasip eyle. Amin.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Allah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Allah, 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 Allah. La ilahe illallah.